Evet, bunu da böyle koydum. Sevcan, Alper.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, bakın size çay hazırladım.
Oo, çok güzel.
Çok güzele benziyor.
Hı hı. Tabii afiyet olmadan önce sizinle bu çaylarla bir challenge yapmak istiyorum.
Nasıl bir challenge'mış acaba? Bir fikrin var mı?
Benim yok. Senin?
Ama kesin iğrenç bir şey olacak.
Galiba.
Bakın şimdi burada tam 10 tane bardakların içerisinde ve sizin göremediğiniz değişik malzemeler var. İsterseniz aranızda öncelikle taş kağıt makas yaparak birinciyi belirleyin ve sonra da bu 10 bardağı beşer beşer bölüşeceksiniz ve çayınıza koyup içeceksiniz.
Ha, karıştıracağız çayın içine.
Tabii tabii tabii.
Bakalım neler çıkacak. Hadi taş kağıt makas yapalım.
Bakın başlayalım.
Taş kağıt makas.
Kağıt, makas. Ben başlıyorum.
Aa, evet.
<laughs>
Alper başlıyor. Seç bir tane bakalım.
Bu.
Açıyor muyuz şimdi? En son.
Açıyorum.
Hayır, şimdi açmak yok.
Peki.
Sürprizi sona kalsın.
Bu sıvı bir şey mi ya? Etmiyor bir şey.
Bence bu. Evet.
Evet Sevcan Hanım.
Bunların hiçbirinden ses çıkmıyor. Bundan korkmalı mıyız? <laughs>
İçinde katı da var, sıvı da var, toz da var, likit de var, her şey var. <laughs> Devam.
Gel bakalım. Bu çok hafif bir şeye benziyor ama.
Bu dokunduğumu almak zorunda mıyım? <laughs> He?
Yani
İyi tamam hadi. Bu ne be? Bu sıvı.
Sıvı mı?
Evet. <laughs> Birazcık çayımı içeyim o zaman. Sıvı gelecek.
Sen. Bu ne sıvı?
O da mı sıvı?
Ne de katı gibi. Değişik bir şey bu, anlamadım.
çok sallamayalım efendim.
Biraz açılmasın. <laughs>
Evet Sevcan.
İşte öyle.
Son bardaklar.
Kaderimi sen belirliyorsun.
Seni seçtim. Buraya gel.
Mecbur bu da bana.
Evet, kurbanlarımız, pardon, yarışmacılarımız bardaklarını seçti. Evet, önce kim açmak ister?
Alper.
Ben açacağım. Bakalım. Ne o?
Neymiş o?
Limon. Bayılırım limona.
Çayla limon güzel gider. Şanslı.
Sıkıyorum.
Buyurun.
Tadı harika. Korkacak bir şey yokmuş yani.
<laughs> Sonrakileri göreceğiz. Şimdi ben mi? O mu?
İçsin bir yudumunu. Çayından güzel güzel.
Her seferinde içecek miyiz? En son karıştırıp mı içeceğiz?
Yok, her seferinde birer yudum.
Eee.
Çayınız lezzetliyken tadını alın.
Baştakinden daha güzel.
Evet Sevcan, sıra sende.
Buradan başlıyorum. Bu ne be? Süt. Yani İngilizler içiyordu galiba sütlü çay. Olur. Hepsini dökmek zorunda değilim.
Yok değil.
Şu minnacık. <laughs> Tamam. Oo, görüntü güzel. Bak. İçeride bir şeyler oluyor. <laughs> Nescafe gibi oldu be.
Lezzetli de oluyor aynı zamanda da.
İyi, ikimiz de o zaman şanslıyız. Bakalım tabii ben. Çok değişmedi. Güzel.
Hazır mısın Alper?
Hazırım. Bakalım şimdi ne çıkacak. Hangisini seçmeliyim? Seni. Evet. Bal. <laughs> Bugün çok şanslı.
Ya çok şanslı ya. Limon, bal.
Dökelim.
Kabul etmiyorum ya. Haksızlık. Önce ben seçmeliydim.
Yeterli galiba.
Yani sonra çıkacakları bilmediğimiz için <laughs> azar azar dökmekte fayda var.
Karıştırıp da içeyim. Aa, mis gibi oldu.
Ya içmesini beklemeyeceğim. Zaten güzel. İçebilecek yani.
Aldı aldı bir yudumunu. Gayet de şanslı başlangıçlar gördük.
Harika.
Ya. Bu ne be? Çikolata.
Hem de beyaz.
Bir kısmını şöyle yiyeyim. Şöyle. Yarısını atabilirim.
Tabii.
Ama bu biraz erimesi lazım. Tadını alabilmem için. Bu da çok iyiymiş ha. <laughs> Su getirdim. <laughs> Evet. Ağzımda da var zaten tadını olabilir.
Çikolatalı sütlü çay.
Nesquik'li çıkarsa güzel olur.
Tea latte. <laughs> Evet Alper, sıra sende.
Evet. Bakalım bu sefer şanslı olabilecek miyim? Bu ne?
Ayva reçeli.
Ayva reçeli. İyi, en azından tatlı bir şey çıktı.
Arkadaş ya, kabul etmiyorum. Tamam, bana da çok kötü çıkmadı ama hep çaylı olabilecek şeyler çıkıyor.
Ayva reçeli çok sevmem ama mecbur içeceğiz tabii ki.
Ay böyle çayı çok severim ya.
Ama tadı biraz değişti. <laughs>
Artık değişsin lütfen. <laughs> Ben bu sefer süreyi bozacağım. Buna. Oh my god.
Pul biber.
Afiyet olsun.
Ya çikolatanın üstüne böyle olur mu? Keşke çikolatayı en son alsaydım. Şöyle. Gördün, aldım, tamam mı?
Hı hı.
Ay çok kötü gözüküyor.
Afiyet olsun.
Bence çok tadı bozmayacak ya. Öyle umuyorum. Bu kötü kokmaya başladı. Bir şey değil mi? Ağzımda hala çikolata olduğu için çikolatanın <laughs> tadını alıyorum. Ama içtim.
Evet, içtin.
Afiyet olsun.
Evet, Alper'in son iki malzemesi.
Evet, umarım yine tatlı şeyler çıkar. İkide bir. Evet, seni seçtim.
Kötü bir şey çıkacak, kötü bir şey çıkacak, kötü bir şey çıkacak. O ne ya?
Onu zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Yani çok kötü olmasa gerek.
Çayla.
Deneyelim. Bak koydum.
Tamam.
Evet.
Çok güzel.
<laughs> Harika oldu.
<laughs> Löp diye ağzına, midene gidecek.
Biraz karıştı.
Zeytinyağının çok sağlıklı olduğunu söylüyorlar da ama çayın içinde mi bilmiyorum.
Çok değişik bir tadı var. <laughs>
Böyle löp diye gitmiştir o ya, eminim.
Galiba.
Evet Sevcan.
Bunu en sona saklıyorum. Bundan çok korkuyorum. Yeah.
Şeker.
Toz şeker çıktı bunun. Sonlara doğru sanki açılıyor ama şundan <laughs> gerçekten çok korkuyorum.
Tatlandırır.
Yeter, çok şeker kullanmayalım. Alper'in hala çay gibi gözüküyor. Benimkisi Nescafe'ye döndü yani. <laughs> Pul biberin tadı şimdi geldi.
Afiyet olsun. Antioksidan özelliği olduğu söyleniyor.
Ya evet, çorbada falan yemek de okey de çayda. Bak bakalım. Ne olur kötü bir şey çıksın.
Son kaldı.
Son malzeme.
Son bir. Acaba ne var? Hafif bir şeye benziyor.
Göreceğiz.
Aa, karabiber.
Karabiber.
Boğazlara iyi gelir aslında.
Karabiberim, vur kadehleri hadi içelim.
Çayları karabiberle.
Ama gene <laughs> ama karabiber çayı
<laughs>
Atıyorum.
da oluyor. At. At at.
Atıyorum.
Bu kadar tatlıyı birazcık baharat gerekiyordu zaten. Yalnız salataya doğru gidiyormuşuz. Birazcık daha olsaymış zeytinyağı karabiber. <laughs>
Hayvan reçeli.
Afiyet olsun bana. Fena değil aslında benimkinin tadı.
<laughs> İnatla beğeniyorlar.
Fena değil diyor, fena değil diyor. Benim bomba çıkıyor. Aa, çikolata. Bir şey diyeceğim. Ben çikolata yiyemem. Ama challenge için birazcık yiyebilirim. Kızımda eğer benekler çıkarsa, alerjisi azarsa sorumlusu sizsiniz.
Az önce beyaz çikolatayı kıtır kıtır yediniz ama hanımefendi.
Ama beyaz çikolatada sıkıntı yok. Önemli olan kakao.
O zaman çok azıcık alalım lütfen. Çok azıcık, çok azıcık.
Heh. Şöyle. Şöyle.
Tamam yeter yeter, tamam, ben şimdiden korktum, yeter.
<laughs>
<laughs>
Ama bu içinde bari kalsın da. Çok. İçiyorum.
Harika galiba.
Çok. <laughs> Değil, pul biber çok kötü oldu. <laughs> Bekledikçe demlendi ya. <laughs> Kim kazandı? Hepimiz, ikimiz de içtik.
Onu da izleyiciler karar versin o zaman. Sizce kim kazandı? Kim daha şanslıydı?
Kim daha şanslıydı? Ben biliyorum ama siz bir yorumlara yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Ben çok şanssızdım. Biliyorum, biliyorum. Beni seviyorsunuz.
O zaman size
Şanslısın diyor. Tamam, bir yağ kötü. O da ne kadar kötü olabilir? Sonuna doğru çıktı.
pul biberden ne kadar daha kötü olabilir ki?
Evet.
<laughs>
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Siz de kendi aranızda böyle eğlenceli aktiviteler düzenleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Alper?
Oksana bizi niye bağladılar?
Ben de bilmiyorum. Galiba bir challenge yapacağız seninle. Değişik.
Ellerimiz bağlı.
Evet.
Bakalım ne çıkacak.
Ama var. Aza var. Kulaklar var. Burun var.
Hı, yeterli değil diyorsun yani.
Evet, gözler var.
Evet. Tamam peki, bekleyeceğiz.
Evet. Bakalım.
Bakalım.
Evet beyler ve hanımlar, bugünkü challenge'ımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Gördüğünüz üzere elleriniz bağlı.
Hayır, hem daha çok güzel bağlı.
Sıkı sıkıya bağlı hem de. Ah.
Hayattan sizi böylelikle tamamıyla koparmadık. Beslenmenize izin vereceğiz ama ellerinizi kullanmadan. Öncelikle küçük bebeklerimize önlüklerini takalım.
Ben bebek değilim.
Ben de bebek değilim Oksana.
Ama ben bebek değilim. Yok. Oo, yeşil yeşil koydum bana. Ha?
Kivili. Güzel.
Kivili, kivili. Yani şimdi ben kivili kız oldum.
Evet, sen kivili kızsın, sen de limonlu.
Aa. Limon.
Limonlu kekim bu.
<laughs> Limon.
Evet. Hazır mısınız?
Evet.
Limonlu kek.
Hazırsın.
Adem ile Havva arasında bir problemli meyve varmış. Neymiş o?
Ama şunu ben önüme alabilir miyim biraz?
Alabilirsin tabii ki de. Şimdi ben şu an önüne gerek yok zaten.
Önlüğüm düştü. <laughs> Tamam.
Afiyet olsun o zaman.
Evet, hadi.
Nasıl yani? Önce kim yiyecek mi?
Hadi yani böyle.
3,
Yok, önce kim? Yani yiyebilecek miyiz acaba?
2, 1.
Baksana o nasıl öyle? <laughs>
Elmaya bayılırım ya. Ama öyle elma, yutma, tamam mı?
Hı?
Zarar olabilir. Ya, ya. Kafa kaldırarak yut, tamam mı?
Hı hı.
Elma çok güzel.
Evet, çok lezzetli benim.
Değil mi?
Hı hı.
Вкусно?
Kusna kusna.
Da.
Hı.
Masa yerinde kalsın ama Oksana.
<laughs>
Masa bize lazım.
Hmm. Hı.
Nasıl?
Getiriyorum. Güzel.
Beğendiniz mi?
Hı hı.
Çok güzel bir elma.
Havva anamız da çok severmiş elmayı. Bakalım.
Hı.
Yani.
Düşeceksin şimdi.
Çok bence karnınızı doyurmayın. Şimdi birazdan diğerleri geliyor.
Benim burnu silebilirsiniz. Oy.
Sümkür çocuğum, sümkür yavrum.
<coughs>
Aferin.
Zaten ağzın burnun her yerine yedin Oksana yani.
Sen limonlu kek olmamışsın artık sen.
Üzerime düştü ama şu an ağzımda.
Aa. Evet.
Su mu içeceğiz? Benim çok güzel köpeklerim vardı Oksana. Güzel su içerim ben de.
Şimdi. <laughs> Senin burun daha uzun, benim burun daha uzun.
Senin burnun da, benim burnum daha güzel. <laughs>
<laughs> Ne yap? İçiyoruz mu? Yiyoruz mu? Ne yapıyoruz?
Afiyet olsun. Elma çok şekerli geldiyse. Sesleri duyuyorsunuz değil mi?
Boğulacaksın şimdi. Oh, helal olsun Aksana.
Oo. Şu anda Oksana bir puan önde gidiyor Alper.
Aksana kazandı. Suyu yuttun Oksana. Tamam, içmeme gerek yok o zaman. Kaybettik bunu.
Ah, ben sana söyledim ama.
Suyu.
Ben sana söyledim ama hiç şanssızlığı yok senin.
Evet sen. Vallahi niye ben sana hep kaybediyorum böyle?
Ne bileyim yani, çünkü bir güçlü kadınım ben galiba.
Evet.
Bir de yemek konusunda Oksana'yı asla geçemez.
Öyle mi diyorsunuz?
<laughs>
İç ses. İç ses mi dış ses mi oluyor?
<laughs>
Maşallah. Çok çok sever yemeği.
Evet. Hem de nasıl. Ondan üzerine kilo alıp duruyorum, alıp duruyorum. Ondan sonra kilo veremiyorum maalesef.
Öyle mi?
Kilo vermek zor oluyor işte ama su içmek güzeldir.
Evet, su güzeldi.
Evet.
Elma da güzeldi.
Evet, şimdi bakalım ne olacak, kim ne gelecek?
Ne gelecek ki acaba?
Ne gelecekti? Ama arkadaşlar, siz bizden ne challenge'lar görmek isterseniz onlara da yazabilirsiniz. Söyleyebilirsiniz. Beğeniyorsunuz bizi, beğenmiyorsunuz. Ve like'ları atın. Like like. Değil mi?
Evet, like'ları mutlaka atın ve yorumlara yazın yani ne çekelim, sizin fikirleriniz varsa mutlaka yaparız.
Abone de olsunlar mı?
Abone de tabii ki. Abone mutlaka olsunlar.
Abone, abone.
Abone.
Neden abone olun diyoruz? Çünkü bizim challenge'larımızı beğeniyorsanız abone olduğunuz takdirde hepsinden haberdar olacaksınız. Evet, gelsin diğer yemekler.
Hı hı. Bekliyoruz. Ve sırada makarna.
Vay be. Ama ben bu tabak istiyorum.
Hmm.
Ha, evet.
Aa, o tabağı mı istiyorsun? Ha, tabak da beğenmez.
Bir şey koy. <laughs> Bunu da yiyeceğiz şimdi. Hadi 1, 2, 3. Hadi.
Hadi başla.
Of, Oksana'daki yiyiş.
Sus sus. Vallahi yemesen.
Oksana'nın diyet gitti.
Sus be, sus.
Bugün o zaman eve yürüyerek gideceksin.
Hı. Kim bilir ne hazırladın sen daha devamı.
Tadı güzel mi Oksana?
Hı hı.
Hı hı.
Evet bak Alper ne güzel kibar kibar tek tek. Oh canım benim.
Hmm.
Bence ya durduralım, ben kazandım zaten.
Aman dikkat et Oksana, boğazına kaçmasın.
Kazandım, yeter ya bu kadar makarna yemeği. Ben kazandım, evet.
Değil mi? Aa, bunda yenerim seni.
Hadi bakalım.
Meyve suyunu çok severim ben.
Aha, tabii canım.
Makarnaların üstüne birer de meyve suyu.
Da bunu nasıl içeceğiz şimdi biz? Pipetini açacağız önce değil mi?
Onu sokacağız. Sokacağız. Sokacağız, sokacağız, sok.
Evet, pipeti sokacaksınız.
Evet, sokacağız. Evet gibi. Evet. Başlıyoruz mu?
Başladık bile. Sonra?
Bu en zoru galiba. <laughs>
Yok yok.
Çok seviyorsun değil mi meyve suyu içmeyi?
Hı hı.
Hı hı.
<clears throat> Evet.
Ambalajı sakın yeme Oksana.
<laughs> Bu kadar düşünüyorsun sen.
Yok, olduğu gibi çıkar zaten.
Bunu çıkacak Oksana böyle.
<laughs>
Hı. Heh, ben bunu diktim.
Sen onu diktin de ben onu nasıl sokacağım?
Gene düştü.
Açılmıyor ki bu. <laughs> Çok zor.
Sen Azimli Fare'nin hikayesini biliyor musun?
Kemiriyorum zaten şu an.
Yok yok. <laughs> Taşı delenden bahsediyorum.
Hayır. Hayır.
Bak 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 bak. Oksana'ya bak. Hamster gibi kemiriyor.
Sinirim bozuldu.
<laughs> Galiba biz bunu yapamaz.
Bu çok zor.
Tamam tamam, midenizde jelatin olmasını istemiyorum. Pipetleri hadi biz açalım.
Bir dakika, açacak mısınız?
Ama açtım işte, çıkartamadım ama. <laughs> Bak gördün mü? Ben o yaptım ben. Sen bunu bile yapmadın.
Ben kemiriyorum bir saattir.
<laughs>
Ya elini nasıl diyorsun? <laughs> Sen alsan daha kolay olacak galiba.
Ha, pipet gitti.
Yapıyorum.
Oo.
Size.
Hiç kolay değil biliyor musunuz? Hadi, hadi. Ayakta durmuyor ki benim şeyim. Yaptım bak sana. <laughs> Hadi, hadi onu kaldır da göreyim.
Çok pissiniz, çok pis. Ne kadar pis yemek yiyorsunuz. Yaramaz çocuklar.
Yaptı. Vallahi yaptı. Oksana nasıl yapıyorsun bunları? Çok beceriksizim ben.
Ya ben kazandım.
Evet, sen kazandın. Peki gene. Çok zor bu.
Kazanmak güzeldir.
Evet.
Evet, o zaman meyveni iç. Kazanmanın meyvesi.
Kazan meyvesini içmek istemiyorum. Çok tatlı, çok fazla.
Sevmedim mi?
Yok, sevmemek değilden. Yeter tatlı bu kadar galiba.
Peki tamam. Gene kaybettim.
Bilmiyorum. Neyini kaybetti sen?
Ben bunu sonra içerim o zaman.
C vitaminlerimizi aldığımıza göre sıradaki yemeğimiz gelsin.
Aa,
Bu eğlenceliydi ama.
çok.
Evet, zordu.
Çene aradı ya.
Benim de.
Sıradaki bir sürpriz tadında.
Baksana, sürpriz yumurta değil mi bunlar?
Evet.
İçindeki oyuncaklara bakabilir miyiz?
Limonlu kek.
Kivi. Kivi nerede?
Kivi yok artık.
Kivi yok artık.
Kivi artık şey olmuş.
Kaybetsem de oyuncağına bakabilir miyim?
Oksana kiviyi de yedi.
Ya kivi de yedim. <laughs> Evet.
Onu da mı yedin? İyi, afiyet olsun.
Benim gözümde bir şey var.
Hani bakayım. Yok.
Bir şey olmadı değil mi?
Yok, hayır. Oynamak istemiyor musun yoksa? Kaybedeceğini anladığın için.
Oo, tamam hadi 1 2 3. Bunu açacağız ha. <laughs> Sen kazan ya bu sefer. Ben pek fazla uğraşmak istemiyorum onunla. <laughs>
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ama böyle açmak daha kolay.
Umarım yiyebilirsin onu.
Bu kadar.
Açtı vallahi.
<laughs> Akıl. Kadının akıl her zaman önünde.
Erkekler düz mantık değil mi?
Ama durun.
Ondan mı oluyor böyle?
Olabilir.
Sürpriz yumurtanın hakkını verin. Oyuncakları da yapın.
Hı hı. Ellerimiz bağlı şekilde.
<laughs>
Evet. İmkansız ya.
Hı.
Yeme Oksana, sakın oyuncakları yeme.
Tamam, ben açtım.
Sürpriz yumurtayı mı? Ne çıktı?
Evet, o bilmiyorum ne çıktı da ama çok küçük parçalar olduğu için bence bunu uğraşmayalım da.
Bunu ağzıma almayayım ben, evet.
Evet. Ben yeni kazandım Alper.
Sen yine kazan. Isırdın çünkü ben ne bileyim açmanı bekliyorum böyle yavaş yavaş kibar kibar.
Tabii canım.
Sen hart diye ısırıyorsun.
Sonuç açmak değil miydi?
Doğru, açmaktı.
Hı, evet.
Bir lokmasını da aldı.
Ya.
Bakın yarısı yok zaten.
Hı.
Yarısını yedi. Afiyet olsun Oksana, gitti diyet.
Evet. Ah, bugün öğlenden ne yiyeceğiz?
Eve koşarak gidecek.
<laughs> Evet, eve koşarak geçeceğim galiba.
Eve koşarak gideceksin.
<coughs>
Sırada ne var sırada?
Sıra.
Geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Sıradaki tabaktan ne bekliyorsun Oksana?
Ya aslında challenge çok kolaydı. Yani ben bıçak fazla zorlamadım. Bana ne? Domates, salam, ekmek falan mı yiyeceğiz şimdi?
Ne yapacağız şimdi bunu? Ha, tek tek yiyeceğiz o zaman değil mi?
Hayır, tek tek yemeyeceksiniz maalesef.
Galiba. Ne?
Nasıl yapacağız?
Benim de karnım acıktı sizi izlerken, bana onlarla güzel bir sandviç yapar mısınız?
Sandviç.
Ama güzel kokuyor.
Hadi yapalım Oksana.
Hadi 1, 2, 3.
Başla.
Ama ben düşünmüyorum. Benim bütün sesini yaladığından sonra sen bunu yiyeceğim kızım.
Salyalarımızı akıtmayalım. Benimki de mide.
<laughs> Salam alamıyorum. Alamıyorum.
<laughs> Aksan ayağına bastım.
Zorlama, zorlama.
Kazandım. Kazandım. İlk defa kazandım. <laughs> Kazandım Aksan. <laughs> Kazandım.
Çok mutlu musun?
<laughs> Evet, çok mutluyum, ilk defa kazandım.
İyi. Oy pardon.
Oraya bir bip. Teşekkürler.
Benim için de domates girmiş.
Niye yapamadın sen?
Hı?
Yaparsın diye bekledim.
Ben fazla zorlamadım. Bir defa sen de kazan düşündüm.
Ha, ben kazanayım diye yani.
Evet, sen üzüldüm.
Avans verdin bana.
Avans, evet.
Ha.
Taksitle taksitle ödersin artık.
Tabii.
Evet.
Şimdi ben düşündüm de siz yaparken çok zevk aldınız. Kokusunu da beğendiniz. E yiyin bari o zaman.
Çivo. Efendim? <laughs> Evet.
Ellerimiz açık mı yiyelim?
Yok.
Yine bu şekilde yani.
Ya artık açalım ya, açalım hadi.
Evet, bence bu leziz tostu açıp yiyelim.
Toz.
Ben bunu ya.
Ben sürdüm. Açalım.
Ben tabii.
Ben ekimiz.
Hı-hı.
Güzel. Güzel değil mi?
Güzel tadı, çok güzel.
Hı hı.
Evet Oksana, son yemeğimizdi. Ne düşünüyorsun? Miden ne durumda?
Benim midem güzel durumda da pek fazla şeyde çok kalori yüklemedim. Ama eğlenceliydi. Alper, sence?
Evet. En güzel hangisiydi sence de en zoru?
En zoru galiba meyve su.
Evet, meyve suyuydu.
Meyve su <laughs> birazcık zorlandık. Hatta ben düşündüm ki meyve su kolay olur. Ama meyve su <coughs> biraz zorlu oldu. Bence. Siz ne isterseniz biz yapalım. Siz yazın, biz yapalım değil mi Alper?
Tabii ki de onlar yazsın, biz yapalım. Yorumlar yazmayı unutmayın ama arkadaşlar.
Armut piş, ağzıma düş. Yok öyle.
Yani birazcık.
Kendiniz düşüneceksiniz.
Ay açın lütfen bizim kollarını.
Evet, artık beni açabilir misiniz?
Aa, ben çıktım, ben çıktım. Ben çıktım, evet.
Çıktın mı? Benim mümkün değil. Ben çıkamıyorum.
Aa! Aşağısı.
Evet, ellerini aç. Beni de açar mısın Oksana?
Seni ben açarım.
Aa, yavaş aç. <laughs> Yavaş.
Aa! Aa! <laughs> Bak kıllar çıkmış. <laughs>
Teşekkür ederim. Çok naziksin.
Salonu, adı salonu lütfen. Evet. Ah.
Evet.
Teşekkür ederim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Paka paka.
Ay düşündüm de hepsinin salyaları üstünde. Ay.
Sen yiyeceksin değil mi? Sen yiyeceksin mi? <laughs>